Selam. Bütün sorunları atın çöpe arkadaşlar. Sorunların temeline iniyoruz. <laughs> Sosyoekonomik, cinsel, kültürel yapının içinde yetiştirilmiş ahlaksız insanlar. Bütün problem bu. Sistemin değerli dediği işte paraya, güce, şekle istinaden işte ünvan, önem, bilmem ne, kendini hırlı bir daha ayrıcalıklı zanneden, daha kıymetli olduğunu düşünen ve bunun için hayatını ve etrafını mahveden insanlar. Şu anda yaşadığımız bütün sorunlar bu. Satılık insanı yarattılar. 3-5 kuruşun herkese satmaya çalıştığı, kullanmaya çalıştığı, suistimal etmeye çalıştığı, hep haklı olmaya çalıştığı ve her şeyi de hep ben yaparım, ben bilirim, ben bilmem ne kan ağrısını yaşayan gerzeklerden oluşan bir topluluk üretti sistem. Ve şu anda bu öngörülebilir, neyi neden yaptığı apaçık ortada bu tip insanı çatır çatır harcamakla meşguller. Başka bir problemimiz yok biliyor musunuz? Bizim bir tek sorunumuz var. Ahlaksızlık şu anda had safhada. Çünkü neden? Paraya, güce, şekle tapıyor herkes. Bundan ibaret. Ve şu kafayı ya istemiyorum lan, paranız da sizin olsun, ünvanlarınız da sizin. Hep haklı olun lan. En kaliteli sizsiniz. En önemli şeyleri siz yapıyorsunuz. Hep haklısınız. Her şeyi biliyorsunuz lan. Ya bir gidin başımdan lan. Ben rahat bırakılmak istiyorum. Şurada kıyıda köşede yaşayayım lan. Kullanılmadan, kullanmadan, suistimal edilmeden, etmeden, yalan dolan olmadan, yalan söylemeden yaşamak istiyorum diyen insanlar varsa onları bulun derim. Tabii siz de onlardan olmanız lazım. Birinci şart bu. Şayet onlardan değilseniz onlar zaten sizin ne mal olduğunuzu anlar. Yani neyi neden yaptığını bilen, azla özle var olmasını anlayan, sistemde kendini sorgulamış insanları bulun. Tamam yoklar. Hiç yok kadar azlar ama varlar. Bulun. Belki birlikte hareket edersiniz. Merak etmeyin, onlar sizi kazıklamaz. 3-5 kuruşa sizi satmaz. Egolarını tatmin etmek için size her türlü pisliği yapmazlar. Benden söylemesi. Öyle tip insanlar varsa bulun onları. Önümüzdeki süreçte çok lazım olacak. Çünkü sırtınızı dayayabilirsiniz onlara. Ötekilere değil. Onlara başka bir şey ancak neyse boş ver. Şimdi oraya girmeyeyim. Dikkatli olun. Zor zamanlar geliyor.